Öğrenmek istiyorum.
Doğrudur. Bizim kooperatifimiz iki bin yedi yılı başında kurulmuştur. Kurulur, e, kuruluş e, çalışmalarına başlayan kooperatifimiz üçüncü aydan e, itibaren resmi olarak faaliyetine başlamış. Bugüne kadar olan çalışmalarda e, Sanayi Bakanlığı tarafından kooperatifimize Gatem'de iki yüz altmış altı dönüm yer tahsis edilmiş. Burada yapılan son çalışmalarla dükkanlarımız e, mimari projeye uygun olarak dizayn edilerek e, iki yeniden e, üyelerimize tahsis edilmek üzere iki yüz elli metrekare, beş yüz metrekare ve bin metrekare olarak düşünülmektedir.
E, şu anda e, peki arsa konusunda herhangi bir sıkıntınız var mı?
Şu anda arsamız bizim e, Sanayi Bakanlığı tarafından tahsis edilen arsamızın kamulaştırma talebimiz var. E, TOKİ'ye yaptığımız. E, kamu, e, TOKİ'de, TOKİ'de şu anda yaptığımız çalışmalar sonucu e, orayı orayı e, kamulaştırması için bizden e, bir takım paralar istemekte. Bu paraları da vermekte üyelerimiz şu anda sıkıntı yaşamaktadır.
Sayın Başkan, şöyle bir elimde bir e, şart var. Yani e, bakanlığın kredi imkanları açılabilmesi için bir madde var elimde. Bu maddede diyor ki e, eğer kredi imkanlarından yararlanması düşünülüyor ise Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatif Başkanlığı'nca yapılması gereken çalışmalar istenen bilgi ve belgeler birlikte belirtilen bir listenin başında birinci sırada e, şu ibare var. Kooperatife kayıtlı üye başına yeterli alanın e, Yapı Kooperatif Başkanlığı'na satın alınması. E şimdi bu e, satın alınması e, demek e, paraların bir an önce arsa e, üyelerinin toplanılması demek.
Şimdi
Bu konuda yeterli derecede üyelerden para toplayabiliyor musunuz?
doğrudur. Doğru. Doğrudur. Şu anda zaten bizim söylemek istediğimiz kooperatiflerdeki sıkıntının temelinde sizin de izah ettiğiniz gibi birinci maddeden başlıyor. Birinci maddede orada söylediği gibi eğer kooperatifler Sanayi Bakanlığı kredisinden faydalanmak istiyorlarsa orada söylenilen kriterleri yerine getirmek lazım. Bu kriterlerin de birincisi üye başına düşecek arsanın e, kooperatif üyeleri olarak satın alınması deniliyor. Burada kooperatif üyeleri eğer bir e, kooperatifte yeri almak istediğinde normal olarak dört yıl veya beş yıl sadece arsayı almakla yani alabilir ödediği paralarla. Bu da e, normal olarak kooperatiflerin arsa alımından sonra on, on yıl, on beş yıl gibi bir sürede tamamlanması demektir. Bu da büyük sıkıntı getirmektedir.
Yani şu anda sıkıntınız bu yönde mi? Birinci planda.
Şimdi bizim sıkıntımız, bizim sıkıntılarımızın temelinde şu yatmakta. Bizim devletten, devletten, devlet imkanlarından faydalanabilmemiz için birinci derecede devletin şu anda e, TOKİ ile işbirliği yaparak konutta gösterdiği duyarlılığı esnafa da göstermesini bekliyoruz. Burada TOKİ'de son e, Son yapılan çalışmalarda TOKİ ile birlikte yürütülen e, inşaat, inşaatta mesela bitmiş dairelerde yüz kırk altı Y T L'den başlayan bir ödeme koşulu getirilmektedir. Oysa ki bizim e, aynı şekilde kooperatiflerimizde toplanan paralar e, bu yıllara yayılacak olursa devlet desteği olmadan mümkün değil bitirilmesi. Yani bir e, esnaf iş yeri sahibi olabilmesi için e, normal olarak e, beş yılda beş yılda arsa parasını biriktirebilir. beş yılın sonunda da e, tabi arada krediler kullanılabilirse, kredi falan da kullanma olanağı yok. beş yıldan sonra da toplanacak paralarla on yıl, on beş yıl gibi bir sürede kooperatif bitirilir ki bu kooperatifler de zaten bu sırada e, kamuoyunun da bildiği gibi kooperatiflerde her türlü efendime söyleyeyim e, ödeme sıkıntıları yaşandığından dolayı bitirilmemekte ve kooperatif yönetimleri de suçlanmaktadır.
Üye de sonuca ulaşamıyor.
Üye, üye de sonuca ulaşamıyor. Üye bu sefer benim yerim ne oldu, işte nasıl yapacaksınız, nasıl edeceksiniz diye bu sefer kooperatif yönetimiyle bir karşı karşıya gelmekte.
Ee, peki bu tüketime yönelik, yani konut kredilerinin e, siz TOKİ'lerden bahsettiniz. Çok uzun vadeli, beş yıl, on yıl vadeli süreye yaygın kira öder gibi bir ödeme sistemi var. Peki bu e, üretimde herhangi bir şey yok mu, böyle bir başvurularınızda herhangi bir yöntem?
Şimdi e, bugüne kadar olan e, Sanayi Bakanlığı'nın demin de size izah ettiğim gibi Sanayi Bakanlığı'nın yayınladığı tebligatlarda kooperatiflerin çalışması e, o kriterleri yerine getirilir e, şeklinde gelmiş. Burada e, yani kooperatiflere verilen bir şey yoktur. Kooperatiflere şu anda eğer şu yapılabilse, mesela TOKİ ile yapılan e, konutta yapılan çalışmalar gibi en azından burada e, arsa alınıp uzun vadeli kooperatiflere verilebilse, kooperatifteki üyeler de bunu e, efendime söyleyeyim arsa kendine ait olduğu için sadece inşaata para harcasa yine hızlı bir dönem yaşanır. Yine adam yerini hızlı bir şekilde alır. Yine sonuç alınır. Ama burada maalesef bu yaşanmamakta. Sadece üye efendime söyleyeyim söylediği paralar bugünkü e, rakamla söyleyeyim. Bizde mesela iki yüz elli metrekare dediğimiz dükkan için yapacağı ödeme diyelim ki efendime söyleyeyim e, beş yüz milyon giriş, ayda iki yüz elli milyon şeklinde bir düzenleme var. iki yüz elli milyondan iki yüz elli milyondan adam ödediğinde bizdeki arsayı dört yıl gibi bir zamanda mal edebilir.
Yani bu da bir sıkıntı. Bizim söylediğimiz hep şudur. Esnaf önce iş, iş, aş sahibi olacak. Ondan sonra yatırım yapabilir. Ondan sonra ev alabilir. Şu andaki yani devletin uyguladığı politikada aynı mesela konutta gösterdiği duyarlılığı aynı şekilde esnafa gösterebilse, yani ekonomik olarak esnaf biraz daha güçlü olacak, biraz daha yatırıma yönelik çalışacak. Bunlar hep devlet tarafından düşünülmesi gereken şeylerdir.
Peki size yapılacak bir kolaylık, işte Halk Bankası gibi daha önceden küçük sanayi sitelerinde olduğu gibi bu kolaylık size sağlanırsa merdiven altı imalat sektörünüzde e, bir yerde önler mi?
Bakın ben şunu söyleyeyim. Şu anda zaten e, Maliye Bakanlığı'nın açıklamalarından da e, anladığımız kadarıyla şu anda mesela bir kaçaktan bahsediliyor. Bu kaçakların bir nedeni de deminki sizin bahsettiğiniz merdiven altı imalatlar dediğimiz şeydir. Bugün kendimiz, kendi memleketimiz Gaziantep'te olayı düşünecek olursak bugün şehrin muhtelif noktalarında kaçak olan, çalışan insanlar var. Bunlar denetlenemiyorlar. Bunlar e, bunlar denetlenmedi mi bu sefer devlet bir vergi kaybından, kaçaktan bahsediyor. Bu kaçaklar ancak iş yerleri bir arada olursa önlenir. Bunlar yani ha bunun yanında şimdi iş yerleri bugün bizim yapacağımız şekilde düzenli olursa adam işine giderken seve seve gider. İş yeri kendisinin diye yani işine sahip olur. Bunlar hep yani e, esnaf olarak bizim e,